Herkese merhaba. Microsoft Flight Simulator için Sim Update sekiz çıktı. Ben betasına katılmıştım biliyorsunuz. O yüzden yayınlarda falan beraber uçamadık. Böyle bir süre Araf'ta falan kaldık hatta. Böyle sürgündeydik sanki Burak'la. Şimdi <laughs> dün akşam bitti süreç. Tam sürüm güncellemesini yaptık zaten. Antonov'un yarısını orada çekmiştim. Yani tabii çökmeler falan devam ediyordu. Bazılarında sorun yaşanabiliyordu. Bazı kişilerde güncelleme indirirken orijinal dosya silinebiliyordur. İşte bunlar hep farklı kurulumlar, farklı bilgisayarlar, farklı sistemlerden kaynaklı oluyor yani. Sorunlar yine çözülmüş değil ama büyük bir güncelleme. Uçaklarda, simülatörün genel özelliklerinde, sistemlerinde iyileşmeler, düzeltmeler ve yenilikler var. S D K tarafında da var. Bir sürü, hani gerçekten bakarsanız değişiklikler listesine inanılmaz şeyler görürsünüz. Ama sorunlar devam edecek, edecek yani bunlar. Update dokuzda mesela yeni şeyler var. Helikopterler için Safety Flow falan var. Bir sürü ıvır zıvır. Update dokuz daha da böyle hani yine bu tarz bir güncelleme olacak ama sorunlar devam edecek. Yani ama her geçen gün M S F S'ten kaçamıyorsunuz ve bu şey artıyor. Ee, özellikle şimdi bu yılbaşından sonra zaten bu artık kabul oldu ve herkes hani bu tek çare burası diyor ama tabii X P on iki de geliyor, bir sürü şey tanıtılıyor. Onlar da mesela dün akşam Wake Turbulence olayını tanıttılar. Çok detaylı. Orada tam uçuş, daha doğru uçuş, ciddi uçuş yapılabilecek bir yapı var artık. Demek ki yani daha doğru olacak, daha da yeni şeyler gelecek. Yoktu çünkü bazı şeyler. Her neyse, şimdi mesela Marketplace'te neler var? Tabi bu arada güncelleme yükledikten sonra yirmi gigabayt kadar mesela profilde, Content Manager'da şu World Update'lerin ıvır zıvırların güncellemeleri var. Onları biz zamanında yüklemiştik geçerken beta ondan. Mesela beta'yı biz geçtik, çıktık, sonra ayrıldık Xbox Insider e, kısmından. E, bir sürüm yükledi. Geçtik rahatlıkla tam sürümü. Yani eskiden bu böyle değildi. O yüzden biraz daha iyi ama ben bir, bir daha girmeyeceğim beta'ya. Şimdi mesela Marketplace'te e, bu arayüz biraz iyileştirmiş. Daha iyi hale getirmişler. E, bunun yönlendirmesi, bir, bir yerlere girip çıkmalar falan iyileştirmiş. E, ne var başka? World Map buraya geldi. Şöyle Airports'a bakarsanız artık girdiğinizde Airport sekmesine dünya haritasında çıkan havalimanlarını, yani Marketplace'e gelen havalimanlarını görebiliyorsunuz. Mesela işte Türkiye'de Antalya, işte ne var, Adnan Menderes'i böyle direkt görebiliyorsunuz. Daha kolay buluyorsunuz yani. Orbx'in, işte Aerosoft'un, diğer bir sürü şeyin böyle eklentinin olduğu gibi hani direkt daha kolay bulmak için burası şart. Çünkü ben burada gerçekten bulamıyorum. Çok kötü. Hala bence burada bir şey bulmak zor. Yeni gelen şeylere bakıyoruz sadece. Adana gelecek buraya. Mesela A G Sim'in bak Bodrum. Adana gelecek Mart sonunda. Yani o kesin olarak geliyor zaten. Bir sonraki çıkaracağımız şey de gelecek. Hepsi gelecek zaten. Orada bir şeyimiz yok. Ee, bu ne? Creator Pre-, bunu ben ne için bu aslında Creator? Aa, biz yaptığımızda mı olacak? Aktiviteler falan böyle bir bölündü yani buralar, tamam mı? Zaten arama var. Ama bir tabii bir de World Map'te de şöyle bir durum var. E, diyelim ki e, siz şimdi Dalaman almadınız. Dalaman'ı başlamak istiyorsunuz oradan. Haberiniz yok belki de. Burada aşağıda iki tane teklif var, görüyorsunuz. Şöyle çıkartıyor size. M M Simulation'ınkini aldı tabii ki de. <laughs> Yani Just Sim'inkini almanıza gerek yok. Her neyse, buradan direkt oradan sayfaya giriyorsun mesela. Hani, tamam mı? Müthiş bir şey bu. Ama bir yandan da şöyle bir şey oldu abi. Çok fazla şey oldu World Map'te. Çok fazla şey var. Bunlar eklentileri yükledikçe ben daha yükleyebileceğim çok fazla eklenti var.
Kasıyor ve garip garip şeyler oluyor. O yüzden yani mesela Adana'da çıktığında burada yazacak. Marketplace'e geldiğinde. Biliyorum herkes onu bekliyor şimdi doğal olarak. Yani neyse, biz şimdi bir uçalım karavanla. Çünkü Cessna yüz elli ikiye e, ve yüz elli iki burada. Ve Turboprop uçaklarda, Twin Otter'da değil, Grand Caravan'a ve Beechcraft King Air üç yüz elliye yeni bir pervane sistemi, Propeller Simulation System değişiyor burada. P-Factor, Feathering ve Prop Drag gibi özellikler geliyor. Bu Sim Update dokuza devam edecek çünkü bu uçaklar daha doğru olacak bu pervane sistemleri ve diğer olayları. Wake Turbulence gelecek işte Update dokuzda C F D Flow gelecek ve daha iyi hareketlere sahip olacak. Aerodinamik değişecek yani tekrar. Bir Grand Caravan'la başlayalım. Nerede başlayalım? Mesela Duxford olabilir. Bu eklentili bir yer ama güzel de bir meydan yani. Müze var çünkü burada. Manyak bir hava var şu an Duxford'da. Geçen Crosswind testini burada yapıyordum ben, bu uçakla karşılaşma falan yaptım. Şimdi burada mesela Grand Caravan'ın davranışı çok iyi artık. Hani King Air de öyle, yüz elli iki de öyle o, o halde geldi. Ücretli mesela uçaklarda bile böyle bir davranış yok biliyor musunuz? Çok daha iyi kullanıyorsunuz, çok daha iyi kalkıyorsunuz pistten mesela. Zaten bu güncelleme buna yaw damper davranışı eklendi. İşte kokpitinde bu ayrıntı seviyesiyle ilgili bir e, detayların işte ayrıntı seviyesi olur modellerin uzaktan filan. Onunla ilgili bir geçişte sorun varmış, onu düzeltmişler. Işıkla mı ilgili sorun vardı, onu düzeltmişler. Şimdi şunu böyle mixture fullleyelim. Throttle burada. Trim'i ben sıfırlayacağım. Flap zaten açık durumda. Biraz tabii kasıyor şu an. Yok tam yirmi ile kalkacağız. Take off yapacağız. Biraz performans sorunu var. Çünkü şöyle bir durum. Ya her tarafta şu an insan var abi. Deli, de, yani millet şey çok uçuyor artık. Çok uçuyor, çok uçuyor yani. Bir de biz beta'da böyle hasret kaldık buna. Bir de ben çok crash yedim beta'da. O kadar yedim ki yani. Bugüne kadar ye-, yemediğim kadar yedim. Havalimanı yaparken, şey yaparken, ıvır zıvır uçarken. Abi şu an biz bir kalkış yapacağız, tamam mı bununla? Yani ben tabii çok ciddi bir şey söylemem burada ama bunu kullanmak çok güzel. Park brake'i de kapatalım. Kaldıralım. Yö-, yönlendirmek çok güzel. Yani bu uçağı yönlendirmek çok çok güzel. Duxford'u burada Flightzone'a indirebilirsiniz. Ee, çok güzel detaylı bir eklenti. Müze var sonuçta burada. Uçaklar, bir sürü insan, bir sürü şey eklenmiş yani. Gerçekten çok iyi. Yapmak istediğim şey böyle zaten. Böyle şeyler istiyorum. Kuyruktan mı rüzgar yiyoruz? Evet abi, kuyruktan yiyoruz. Yanlış yerden kaldırdı bizi. Neyse tamam. Şöyle bir uçalım ya. Flap'leri toplayalım. Biraz kasıyor burada. Yani ben Streamlabs falan kaydediyorum şu an. Kamera mamera görüyorsunuz tabi. Abi o manyak bir hava var burada ya. Kuyruktan da yiyoruz. Şöyle bir dönelim bakalım. Flight e, Director'ı açmadık. Öyle bir uçalım yani. Millet uçuyor şu an. Akıyorlar.
Hasret kaldık bu görüntülere ya. Kimse yok, böyle her tarafta uçuyoruz biz. Hiç insan yok. Yayında falan da insanlar buluşamıyordu, gelemiyordu. Bu akşam belki yayın yaparım. Çarşamba akşamı zaten Adana çekilişi var. Adana çekilişinde Emre de var artık. Yolda şu an geliyor, çıktı artık askerden. <laughs> O yüzden beraber uçar işte bir çekiliş yaparız ya Adana için. Ya performans diyor, stabil diyor değil mi? Yani öyle iyileşme, iyileşme var ama işte şimdi bitmiyor ki hemen. Yani devam edecek bu sistemler abi bak. Şimdi multiplayer'ı kapatayım daha iyi olur. Ya da işte bulutlar biraz şey yapıyor, bir de kayıt yapıyor ama alakası yok ya. Bu uçak zaten daha yani performanslı bir uçak. Ancak hani eğer sistem çok kötüyse ve çok yani şey istemiyorsanız multiplayer falan kapatın yani abi. Yani grup olarak şu arkadaşınızla falan. Ya da işte farklı farklı meseleler. Çünkü yani çok farklı şeyler etkileyebiliyor her zaman bu simülatörü. Ya Simülatörü keşke böyle kullanabilsek ya. Ve Kodiak'ta mesela güncelleme çıkacak, ona bakalım ne olacak. Yani mesela şöyle bu uçak gitsin şimdi, tamam mı? Otopilotu açalım, yaw damper açalım. Adam akıllı sürsün artık yaw damper'ı. Heading şöyle gelsin mesela, dönsün heading ya, tamam dön bakalım uçak. Ne olacak? Şu altitude'u ayarlayalım mı mesela, biz bir bin değil de biz bir üç bine çıksın şu. Grand Caravan bulutun içine girdik abi. Tamam. Ben bir size şeyi göstereyim bir tarayıcıda. Şimdi burada zaten görüyorsunuz yani Citation C J dört'la bir Reno City Airport'ta bir challenge var. Onu ben yayında yapmışım bir kere. Bak şimdi genel düzeltmeye bakın bakın. Hani bilen sonra varsa V R'da yani <laughs> performansı falan da etkiliyor. O yüzden V R zaten biraz sakat bu simülatörde. Bakın Tobi'ler için mesela iTruck için ayar ekranı geldi ama ben denemiyorum çünkü biliyorum ne olacağını. Bak S D K'da şu an gerçi güncelleme çıkmadı bize hala da, neyse mesela bak performans optimizasyonu devam ediyor ama şöyle devam ediyor bu olay. Bitmedi. Bu çökme sonunda işte crash crash yani belki ba-, bazı crashleri çözdüler ama bazı şeyler devam ediyor hala. Yani çok şey, bu olay böyle maalesef sancılı bir süreç. Ee, sinir oluyorsunuz ama alışıyorsunuz artık buna ola-, bu olaylara. Ee, weather için yapılan iyileşmeler, yine navigation için yapılan iyileşmeler. Mesela TACAN kanalları diyor artık haritada görüntülenecek diyor. Ses için mesela artık ses cihazını falan değiştirebiliyorsunuz. Hani böyle bir sürü mesela genel uçak düzeltmeleri var, tamam mı? Sistemle ilgili. Bir de onun dışında yedi yüz kırk yedi var. Boeing ortak sistemleri var. Ayrı olarak özel olarak düzeltmeler var. Tabii Salty'yi kullanıyorsunuz. Headwind'i kullanıyorsunuzdur. yedi yüz seksende. Ben şimdi mesela onların videolarını çekmek istiyorum Adana'ya falan normal olarak. Uçmak istiyorum onlarla. Çünkü güzel şeyler var ama tabii Fly by Wire başka bir mesele. F on sekiz için mesela düzeltmeler var. Pilatus P C altı Porter maalesef M S F S'in st-, standart şeyini biraz tırt ya. Yani ben Milviz'le falan geçen karşılaştırdım. O daha iyi tabii ki de. E, Grand Caravan dediğim gibi bak hani yüz elli ikiye Interior Light'ın ayarları düzeltilmiş. E, Aliasing issue varmış, onu düzeltmiş kokpitte. Mesela yine Beechcraft'ta King Air'de lot optimizasyon yapılmış. Kabin ışığı eklenmiş. Elevator trim animation'ı O düzeltilmiş. Yine Elevated Trim Tab Direction o doğa doğru yapılmış. Öyle bir sürü ıvır zıvır var. Görüyorsunuz. Daha T B M için mesela. T B M'le bayağıdır uçmuyorum. Ee, zaten diğer ben uçakla pek sallamıyorum. O yüzden onlarla uçarsınız yine ama eklentili uçaklar var sonuçta. Yine dediğin gibi işte joystickler bak yoklar falan öyle. Onlarla ilgili alpha yoke default profili mesela Quick View assignment'lar düzeltilmiş. Onu bir bakacağım. Çünkü o bir ara kontrol ediyorsunuz revize edildi konsol çıktığında, konsola çıktığında falan. Orada işte koptu biraz Honeycomb tarafında. S D K tarafında yine mesela Visual Effect Editor gelişiyor, daha iyi hale geliyor. Documentation mesela şey var S D K'nın. Onlar tekrar yapılmış o sayfalar. Aircraft Editor, Editor mesela Scene Editor'da üç D S Max Importer. Biz gerçi şey kullanıyoruz Exporter'da. Blender yapıyoruz. Material Editor'da, Project Editor'da, SimConnect'te Sim var. Yani bunlar toplarsan yani <laughs> geliştiriciler için yeni fırsatlar ama onlar da sorun yaşıyor işte abi. O adamlar da sorun yaşıyor. Bitmiyor yani bu meseleler. Çözülmüyor. Ama en azından iyileşiyor işte ya. Bir sola doğru dönelim şimdi Heading'le. Duxford'a inelim ve Duxford'a bakalım bir. Nasıl bir ortam var. Ortamı görüyorsunuz, İngiltere'deyiz. Birleşik Krallık'tayız. Yani kimisine bulutlar garip gelir, kimisine sorunlu olur kamera sistemleri falan. Abi çok şey takılmayın. Yani bazı insanlar şey biraz e, eski simülatörlerden geçişte biraz zorlanıyor. Hani yanlış anlıyorsunuz bence çoğu şeyi. Sabırlı olmuyorsunuz, anlamaya çalışın M S F S'i veba şeyi katlanın yani biraz. Bu olay böyle. E, diğerleri çok mu iyi yani <laughs> şeyde. Yani sistemi oturduktan sonra, anladıktan sonra platformu bundan zaten vazgeçemiyorsun ama uğraştırıyor, delirtiyor. Dikkat etmek lazım. Temkinli olmak lazım bazı şeyleri yüklerken, güncelleme yaparken, bir şey denerken. Ondan sonra zaten olay iyi oluyor bence ya. Niye buradayız? Bu yüzden buradayız işte. Of, bu arada yani İngiltere'de bambaşka bir yer abi ya. Yani görüntüler iyi olunca tabii. Avustralya'da uçabildik ama kapkara bir havada geldik, burada uçuyoruz ha. Kuyruktan rüzgar diyemem ben bu arada. Bak kaç knot'ta yiyorum şu an rüzgarı. yirmi altı knot'ta rüzgar var abi. Çok manyak bir hava var şu an burada ya. Geçen de biliyorsunuz Heathrow'da falan orada bayağı bir yayınlar falan yapıldı. Bir sürü şey yapıldı. Ben şimdi kapatacağım otopilotu otopilotu her şeyi. Ben kendim ineceğim buraya. Ta trim'i falan da ben hemen sıfırlamak zorundayım böyle sıcak. Şu an uzak bana Honeycomb. Burada ineceğiz, şuraya bir müzeye gezelim. Hep beraber. Hava çok kötü ya. Ortama bak ama yani hava çok kötü. Neyse ki şu an crash yemiyoruz kayıt aldığımız halde bu ortamda falan da biraz tabii devam etsem böyle şeye crash yerim yani yüzde yüz. yüzde bin beş yüz yerim yani crash'i. Şimdi burası ha, burası orası değil ya. Yo, biz neredeyiz? Baş, bambaşka bir yere geldik. Burası değil ya. Biz dönelim abi. Burası değil. Ben diyorum niye hemen orada çıktım? Ben uzaklaştım çünkü bayağı. Arka tarafta kaldı orası ya.
Tamam tamam, doğru yoldayız. O E G S U olan yere gideceğiz şimdi. Duxford'a. Yalnız kuyruktan rüzgar yiyoruz şimdi. O yüzden bir circle to land mi yapalım? Öyle mi yapacağız yani? Böyle bir gidelim. Herkes uçuyor. Herkes uçuyor ya. Bir oturdum be. Şimdi ben de tabii videolara devam edeceğim. Farklı şeyler planlıyorum. Şey, community koleksiyonu bulma, <laughs> yükleme, eklenti yükleme falan ıvır zıvır şeyler yapma. O yüzden başlayacağız yani yavaş yavaş. Zamanı geldi. Tabii Fly by Wire hala V NAV gelmediği için sinirliyim. Şubat ayında da gelecek demişler. Tabii olabilir yani, sonuçta detaylı yapıyorlar. Bayağı bir kapsamlı yapıyorlar. En azından tam gelecek yani. Full V NAV gelecek yani o sistem olarak. Şu an havalimanı görüyorsun aşağıda. World Update sekiz ile ne geliyor? İber Yarımadası geliyor. İberya geliyor. Portekiz ve İspanya dünya güncellemesi. Ne zaman derseniz bir flap açalım. Mart sonunda gelecek. yirmi bir Mart'tan sonraki şeyde. Güzel bir güncelleme olur. Yarın zaten yayında falan tanıtırlar muhtemelen. Bir trailerını görürüz. Bir, bir kısmını falan. Ondan sonra tabii Mayıs ayında, yani Nisan'da Update dokuz mu olması gerekiyor? Öyle bir şey olması gerekiyor ama. Yani Mayıs'ta kalmadı o zaman o iş ya. Ben Nisan diye World Update sekizde şey yaptım ama custom uçaklar falan, adam manyak yapmış buraya. Arkadaki binalar falan çok dehşet olmuş. Ben zaten böyle her tarafı poligonlayıp her tarafı texture yapmak istiyorum mesela bir havalimanında ama işte M S F S buna ba-, bazen engel olabiliyor. Çok crash yedirtiyor insana uğraşırken onlarla. Adam buna bayağı kasmış ve çıkardı. Zaten daha önceden varmış ama güncellemiş de bunu tamamıyla. Yeni bir sürüm olarak, Complete Edition olarak müze eklentisi falan da var işte onunla beraber. Çıkarıyor abi. Bunu yoke'la kullanmak daha da iyidir ama tabii gelişiyor abi, gelişiyor. Yani update dokuz Nisan'a gelirse o zaman biz beş yüz fitteyiz şu an, biliyor musunuz? Yani bayağı bir düştük. <laughs> Yani böyle keskin dönüşe yapmak istiyorum uçakla. Kafamı yatırmak istiyorum dönerken falan. Abi <laughs> hemen çekeceğim flap'te bak, full flap hemen indirdim. Şimdi piste kısa yani. Ama arazide çok güzel değil mi yani? Görüntüler falan acayip iyi. dokuz knot rüzgar alıyoruz şu an. Tabii P A P I falan yok burada. Şimdi ben de Türkiye'deki bazı yerleri böyle yapmak istiyorum ama tabii böyle şeyler yok. Sadece olabildiğince işte yaparız. Abi çok hızlıyız bu arada pistte, biliyor musunuz? Çok hızlıyız. Idle'a çektim şu an throttle'ı. Oo. Oo, ne sert indik ya. Bir daha kalkacağım.
Çünkü bak o landing gear olayları, o temaslar filan, e, süspansiyon o tekerlerin var ya, nose wheel'in filan o tekerlerin. Onların davranışı çok iyi. Çünkü e, olmazsa çok sert oluyor ve pistte gidemiyorsun ve inişte çok sizi sarsıyor. O tepkiler doğru olmuyor. Yani bunları söylüyorum çünkü abi şey öğrendim yani, e, hop şeyi biliyorum artık yani nelere dikkat etmem gerektiğini biliyorum tabii ki de uçaklarda. Şu an tabii böylesine uçuyoruz ama böyle bile uçmak eğlenceli lan. Baksana. Ya görüntü çok iyi oluyor bak. Aha manyak bak. Ya şöyle muhtemelen uçak var ya. E, kırıma uğrardı ya herhalde. Ya gene insaflı yani bu. Aslında Milviz'in böyle bir uçağı zaten olsa manyak hareketlerle uçağı düşürdük. Gene olmuyor ya. Gene dayanıyor yani. Çok alçak uçuyorum ya. üç yüz feet falan. Hoşuma gitti burada uçmak ya. Çok güzel bir ortam var. Ee, binalar falan, e, arazi şekilleri diyelim, kalitesi. Türkiye'de böyle gelecekte olur mu? Olur. Bakalım bir şeyler olacaktır ya. Bizim de World Update'imiz gelecek. <laughs> Bu havada böyle uçmak. Yolun kalitesine bak ya. Adam Tomcat'le spawn oldu şu an burada. Hani buradan kalkıp şimdi takılacak tabi. Gene yok oldu. Şimdi daha da yavaşız, böyle güzel bir şekilde iniyoruz. Ya, threshold noktası zaten farkındaysanız çok <laughs> dibinde. Yani şöyle aslında Ha işte bak şu, şu dokunuş, şu denge, yani rüzgar da olsa şey de olsa toparlıyor. O diğer Pilatus P C altı portu var ya default olan. Geçen burada CrossFit vardı soldan, yani şu sağımda şu an nasıl esiyordu var ya bak. Uçak ana, kafasına göre gidiyor. Kaldıramıyorsun bile. Milviz'inkinde en azından nose arkadaki nose değil gerçi. Burun olmuyor. Kuyruk oluyor da. Tail well mi oluyor o zaman? Onu kontrol etme dalgasını açıyorsun, kapıyorsun ya da normal hani bir şekilde yapıyorsun kontrolünü. Ya o öyle şey ki ana nasıl delirdim var ya. Ee, hava durumunda geçişler şu an çok hızlı bu arada. İyiydi bu olay, biraz bozuldu. Bir anda geçiyor böyle, hava değişiyor. Onu şey söyleyeyim. Ona bakıyorlardır. Yarın belki cevaplarlar yine ama artık <laughs> onu mu şey yapacağız şu an, dert edeceğiz yani. Bir sürü şey var simülatörde. Ee, bak işte custom texture'lar oldu mu böyle oluyor abi. Tamam yani pisti terk edelim. Epey toplayalım. Yani bak insanlar bizi şu an alkışlıyor. Savaş uçakları, bir sürü değişik uçak, müze. Ya Türkiye'de var böyle bir müze ama böyle bu kadar şey, dışarıda böyle aktivitenin olduğu yerler lazım bize de. Sivrihisar mesela yapmak istiyorum biliyor musunuz? Sivrihisar'da böyle hep kafamda bir proje var orada çünkü hani dışarıda tabii bir şey koyamam hemen ama yani hemen koyamam bir şeyler yani şey olarak ama hani bir şeyler oturur zamanla ya yapılır yani. Biz hemen duralım şurada. Drone kamerası böyle gezelim isterseniz. Bak şöyle bir detay abi buralar. Manyak yapmış yani adam. Ücretsiz görüyoruz çocuk parkı falan uçaktan <laughs> e, yapmışlar. Arabaları koymuş. İnsanlar burada, hangarlar. Arka taraf mesela benim, ben her tarafın böyle kaplanmasını istiyorum. Uydu görüntüsünü görünce sinir oluyorum. Bak böyle oldu mu dehşet oluyor. Bak gördün mü adam ne yapmış? Yani böyle geziyorsun gerçek yer. Çünkü müze abi, adam niye yapmasın kendi ülkesinde bir şey. Ya yabancı çok şey burada konuda ya. Mesela buna bak. Bunların hepsi kendi M S S modeli. Ama bu binalar yapmış işte. Ya kolay bir şeyle aktarırsan bunlar uğraşıyorsun işte abi, uğraşman lazım. Uğraşmasın olmaz yani. Zaman yiyor ama güzel oluyor yani bu gerçekten inanılmaz. Böyle şeyler mümkün. Dahası da olacak. Ya bunu herkes istiyor zaten. Yani şu uçaklar falan ayarlamış, bulmuş, getirmiş, konvertlemiş yani abi ne diyelim. Tabii bunlar şey park yeri olduğu için burada bu uçakla çıkartıyor aslında onlar çıkmaması gerekiyor ama neyse. Yani şöyle insanlara bakarsanız. Biz de şimdi yolcu modeli falan işte böyle insanlar gideceğiz şeye. Adana'ya falan sonrakilere. Yine şu tankları falan görüyorsunuz abi yani. Ne diyeyim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda birazcık böyle güncelleme baktık, uçtuk falan. Güzel yani M S F S her şey değiyor. Sabır lazım ama e, güzel oluyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İki tane pist var aslında burada. O işte normal uçaklar ve gliderlar için, planörler için aslında.